Çıkar ama ne olursun. Video başladı bitecek sen hala çekiniyorsun.
Allah seversin. Nasıl geliş vardı?
Korkuyorum ben bununla dans ederken.
Geldi. Hoş geldin.
Hoş.
Lütfen gülmeyin ambiyansa kapılın.
Geldi.
Sefa diyecek şimdi.
Gel.
Gel koynuma gel Boynuma gel Akşam gözlüm
Bu arada en son Hakan'la dans etmiştim.
Hakan?
Hakan.
He, ay.
esmer Kim?
En son Hakan'la dans etmiştim.
Niye tanımadı ettin ya? Kovulduğumuz gece.
Ay, o, onu saymıyorum.
Bacakları göstermedim ama göstereceğim o komikliği. Yukarı sığmamış.
Şeyi açalım bak. Durduralım. Bebeğim bebeğim kendini. Bebeğim.
Hayır, olamaz.
Müziğin ritmine uyduracaksın kendini yavru ceylanım.
Hayır canım.
Hayır, Şermin.
Evet bebeğim.
Sen ne yapıyorsun arkadaşımla?
Oo, Nala. Deli.
Dur kol var. Hayır kol var.
Ben geliyorum.
Ben geleceğim.
Gel.
Hala. Hayır, olamaz.
Oo Ekrem sevgilim benim. Seni bunca zaman o kadar çok bekledim ki tahmin bile edemeyeceksin.
Ay ne güzel.
Oo sevgilim benim. Bir kıç, bir kıç, bir kıç. Uçacaksın bebeğim. Tanrım. Nalan.
Olamaz.
Nalan sevgilim uçacaksın bebeğim.
Bebeğim. Sevgilim.
Yaşlarıyım benim.
Eski oyna.
Bak.
Sevgilim.
Bak şöyle yapacaksın. Geliyoruz şimdi bak.
Bebeğim.
O Ekrem sevgilim.
Ay çok güzel ya.
Şimdi bu Ekrem olmaz ama neyse. O Ekrem sevgilim benimle dans.
Sevgilim. Bir dakika.
O Ekrem sevgilim benimle dans eder misin?
Benimle
Ne olursun kuzucuğum seni çok özledim.
memnuniyetle.
O zaman ambiyans arıyor. O Ekrem sevgilim benim seni öyle çok özledim ki. Bak havalan birazcık. Belgin ruh hesabı.
Benim ayağıma sakın basma geri.
Peki kuzucuğum sen nasıl istersen. Bir iki üç, bir iki üç uçacaksın hala. Bak böyle atlıyorsun.
Ayağa git.
Seni...
Oo güzeldi.
Ben zayıfım ya. Hadi bir daha.
Ne demek istiyorsun? Biri bir şey mi demişti? Ya bir düzgün dans eder misin Ekrem sen bunu ne olursun ya? Bir dans edemedik seninle kuzucuğum.
Ağlama sevgilim.
Bu ne versiyon onu anlayamadım.
Bu yalan, bu yalan, bu yalan dünya versiyonu.
Yalan söylüyorsun Nalan.
Sevgilim. Ah! Hayır.
Hayır. Hayır.
Ay, ben boş. Ben hak edemedim bunu.
Senden hiçbir şekilde hiçbir alt olmaz Nalan. Buna kesinlikle katılıyorum.
Senden de öyle canım.
Ay canım benim. Buse sen bu şarkıyı bildiğine emin misin bebeğim?
Biliyorum demedim. Kafana göre takıldın hayatım.
Yapmayın. Yapmayın lütfen.
Kendimden şüphe etmeye başladım Nalan. Anladım bana çapkınca naz ediyorsun. Seni terk ediyorum Nalan. Aşkımız buraya kadar.
Bebeğim hayır olamaz.
Hoşça kal. Bitti.
Bebeğim hayır olamaz.
Ve the end.
Bebeğim.
The end.
No. No.
Ne oluyor?
Niye anırıyorsun?
Dabbe aladım bala bala aladım bala bala.
O zaman ne diyoruz? Mustafa Bala.
Mustafa bala ba mala mama mala.
Ahmet Kural, Murat Cemcir. The end.
Sekürü? Sekürü?
Yeah.
Güvenlik?
Güvenliği çağırıyor şu an arkadaş.
Ah, hop hop diyorsun dönüp bakmıyor.
Bakmıyor.
Kimse bir dakika durdurur musun?
Başkaları ne yapıyor? Bir dakika. Ben pas vermeyen bir erkeğim bunu. Kimmiş ki? Kara kuru bir şey işte. Hiç benlik değil kuzucum bu. Beni nasıl tavlayacaksın çok merak ediyorum. Sırf kemik yığınısın kuzucum sen de. Kadın dediğim böyle eline attı mı gelecek yani. Şimdi senaryo yapıyoruz. Sen beni tavlamak zorundasın canım. Ben cool bir erkeğim şu an. Tam da erkek tipim var
Evet.
Markayla başlar bu iş.
yalnız.
Şapur şupur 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 söyle bu devirde kim beni ister? Beni beğeneni ben ben beğenmem.
Kimse.
Benim beğendiğim ise seni beğenmez. Yoksa ben tipsiz miyim ha?
Aha.
Hop diyorsun hiç aldanmıyor. Zop diyorsun dönüp bakmıyor. Kimseleri ne diyor şap ayarlıyor. Yoksa ben zurna mıyım ha?
Böyle de getiririm kadını hocam. Demez mi bu? Namus gitti elden. Canım bunlar oynayıversin de bir şey söylemek istiyorum. Biz erkeklerin hiçbir suçu günahı yok hocam.
Bak. Ne yapıyorsun dedi bana aklım başım yamaz.
Aha bu kadınlar erkekleri raydan çıkarıyor. Okey mi? Okey sıkıntı yok.
Herhalde yaradayım ama yanaştı gömleğimin üstü mesini açtı.
Bak hala cilveleniyor. Ah bu yeni nesil, ah bu yeni nesil hayır böyle miydi gençlik? Likörümüzü alırdık, arkadaşlarımızla baş başa likörlerimizi içerdik. Plakta bir sema yankı çalardı. Bunlar da öyle.
Bir dakika.
Hoppada hoppada hoppada.
Bir dakika. Dum dum.
Bir de bir sen.
Şapur şupur. Öldüm bittim bittim ben.
Karar ver şapur şupur mu öldün mü? Yeni nesil işte ayak uyduramıyorum canım.
Evet evet.
Gel bakayım sen şöyle yamacıma.
Sen ne güzel bir şeysin öyle.
Kandırdı beni. Benim gibi bir insanı, 80'lerden gelen bir insanı bu yeni nesil kandırdı. Puh! Eğim evlenme bavulu. Hapkar yüzünü.
Para yok pul yok şapur şupur.
Fıstık kızı.
Yanındaki fıstık.
Bu mu fıstık? Bak şimdi bir klip alayım.
Sorular sorular.
Göbeğini at kız. At kız göbeğini. Atsana göbeğini.
At bunları bir kenara.
Daha göbek atmayı bilmiyor.
Çünkü
Hadi tamam bitti. Tekrardan the end.
hadi ye- Sus konuşmam. Bin.
The end. Canım.
Tabii burada ağaçlar gözükür.
Bitti. Ay çok yorulduk.